Yarrağı yedik amına koyayım. Zıplasana amına sapladı. Göt veren Alparslan amına koyduğum. Senin yüzünden ikisi yarrak gibi sağdan bakıyor amına.
Tuncay bir şey soracağım. Şimdi Samet'in klan bir tane buz kovasına
Anasını siktim ya, amına koyarım Deagle'ın amını sikerim.
Daha kim bu mahallede Osman Yavşağı'na selam verir? Arvadını sikerim ha, buraya bak.
Oğlum o bıçağı elinden alırım. Götüne sokarım amına koydum, gel buraya. Amına
Kaldır.
Götüne sokacağım amını siktim. Al götüne girdi mi lan?
Suck my dick, bitch.
Ya gitti ama.
Hepsi bekliyor da olabilir. Ben olsam bence oturur beklerdim abi.
Amına kodumun çocuğu. Lan hep istiyorsunuz, nereden çıkıyor ya?
Amına koyayım. Anasını siktim.
Oh, amına kodumun oldu be.
Kaybedecek miyim? Hayır, ananı götten sikeceğim.
Öyle mi? Çok da sikim değil.
Açıyorum.
Anasının amı gibi oynanmıyor amına koyayım ya.
<laughs> Dur dur, arabayı düzgün bir yola çıkar arabayı.
Çıkaramıyorum amına koyayım. Kolaysa sen çıkar gel amına koyayım. Yarrak gibi internetim var galiba. Şuna bak, anasının amı gibi ilerlemiyor ya.
Altta battığımdan altta.
Atma amını siktim, atma, süremiyorum araba.
Dur bekle, bir kenarıya çek.
Ya senin götünün damarını bir sikeyim bir daha sikeyim, yemin ediyorum ya. Harbiden iki elini bir sike doğrultamıyorsun amına koyayım ya. <laughs> Sikeceğim amına kodumun topu ya. Al. Al amına koyayım ha. Sikeceğim böyle arabayı şimdi. Otobana çıkalım ya. Aga bu nasıl bir şey ya?
Oğlum? Yola sür yola.
Lan sürülmüyor amını siktim. Sunucudan donuyor amına koyayım. Gaza basıyor oyun. Gaza köklüyor oyun.
<laughs> Amına koyayım.
Ben de senin amına koyayım. Amına kodumun topu ya. Gidiyor ağzını bir sikeceğim o gülen ağzının. Bak şuna bak, yarrak gibi sunucusu var. <laughs> Kafa yiyeceğim amına, kafa atacağım amına.
Öldürme bizi yeter ki.
Amına kodumun arabası! Sikeceğim böyle arabayı ya. İzleteceğim sana amına koydum, YouTube'da izlersin yarra. Şuna bak amına koyayım, yürümüyor araba, yürümüyor.
Ya devam et ya, yalan atma.
Al sür amına koydum ha.
<laughs> Hayır vallahi.
Gel hadi sür gel. Gel gel sür. Durmuyor da amına kodumun arabası zaten. Gel dur gel gel gel. Gel sür ya amına koydum gel gel bak araba gidiyor. Amına koydum araba gidiyor araba hadi hadi.
İnemiyorum. İnemiyorum
Kafanı sikeyim ben deminden beri duruyorum bilmiyor. Amına kodum salağa ya.
Lan inemiyorum inemiyorum.
Sakat amına koyayım ya.
Lan inemiyorum.
Fren amını siktim. Tab enter'a bas. Siktir git lan bu arada. Amına koydum.
<laughs> Ver lan arabamı.
Al götüne sok. Amına kodum çabuk bin çabuk. La binsene enter'a bas. Yarrak kafalı ya.
Lan sen arabada oturuyorsun. Heh.
Yarrak kafalı ben nasıl sinir. Dur amını siktim dur.
Nasılsınız kardeşler? İleride amına kodumun dublajlarını yapmayı düşünüyorum. İnşallah Allah izin verirse yapacağım sizin için. Eğer istediğiniz dublaj varsa yani bir tane yapmak amına. Eğer yapabileceğim bir dublaj varsa onu söyleyin yapayım sizin için beyler, ona göre benim de artık kafam karıştı nasıl yapacağımı, nasıl yapacağımı, nasıl edeceğimi unutmuşum yani dosyalamayı falan indirmeyi. Yani siz bana ona göre bir örnek verin, ben de size bir yapayım kardeşler. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.